Merhaba arkadaşlar, yine ben. E, hala Macaristan'dayım, Budapeşte'deyim, şu an otel odasındayım. E, videolarımız ara ara yükleniyor arkadaşlar. Birkaç günde bir görüyorsunuz, zaten izliyorsunuz videoları. E, yaklaşık yirmi beş Şubat'a kadar da bu şekilde olacak. İşte birkaç günde bir bir video gelecek. Onu o şekilde ayarlayıp geldim. Bunun dışında arkadaşlar yine böyle bir video çekip atmamın nedeni, biliyorsunuz Pokemon Go'nun yeni bir versiyonu çıktı. Bu versiyonla birlikte arkadaşlar ikinci nesil Pokemon'lar artık yakalanabiliyor. Bu biraz Pokemon Go'ya yeniden bir ne diyelim küllerinden böyle alevlendirme etkisi yaptı. Biraz böyle insanlar tekrar oyuna döndü gibi geldi bana. Çünkü yani Türkiye'yi bilmiyorum ama şu an bulunduğum yerde birçok kişinin oynadığını gördüm bu oyunu. Kanalımızda da Facebook sayfamızda daha doğrusu arkadaşlar gün içinde paylaştım birçok şey. Fotoğraf paylaştım yeni Pokemon'larla ilgili. Telefondan bakarsak arkadaşlar şu an telefonda böyle göstereyim. Hatta şu an Pokestop yakınlarında görünüyorum ve bakın hemen yeni bir Pokemon çıktı. Sıcağı sıcağına gösteriyorum. Ledyba ikinci nesilden, onu bir yakalamaya çalışalım. Yakalarsam yeni bir Pokemon'um daha olacak. Bakıyoruz. Evet. Canlı yayında yakalamış olduk böylece. Ledyba'yı da yakaladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, ikinci nesilden bir Pokemon daha oldu. Bugün, bugün yakalamış olduğum diğer Pokemon'ları da göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Bir Noctowl var. Ondan sonra işte Swinub yakaladım. Murkrow yakaladım. Karanlık türde ilk Pokemon bu oyundaki. Ondan sonra Sentret yakaladım. İşte Hoppip. Furret yakaladık arkadaşlar. Furret. Artık nasıl okunuyorsa güzel. Onun dışında ilk yakaladığım Pokemon iyi arkadaşlar gerçekten. İlk Xatu yakaladım. yedi yüz otuz beşlik. Gerçekten güzel. Bu şekilde arkadaşlar. Tabi sadece yeni Pokemon'lar gelmedi. Yeni bazı itemlar da geldi arkadaşlar. Onları da size göstermeye çalışayım. Mesela arkadaşlar Pinap Berry, Nanab Berry gibi bazı itemlar geldi. Bunlar ne işe yarıyormuş? Ee, Nanab Berry Pokemon'u sakinleştiriyormuş arkadaşlar. Ee, Pinap Berry ise daha fazla kendi kazandırmasını sağlıyormuş. Bu şekilde şimdilik.
Oyuna güzel güncellemeler geliyor arkadaşlar. İkinci nesil Pokemon'ların da gelmesi gerçekten iyi oldu. Hemen sürümünü de göstereyim. Sürüm numarasını öğrenmek isteyen arkadaşlar için. Şu altta görünüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçi odaklanmıyor ama sıfır elli yedi iki arkadaşlar sürümün adı. Bu şekilde indirebilirsiniz. Zaten Android'den oynayanlar için A P K dosyasını Facebook sayfamızda yayınladım. Oradan indirebilirsiniz. iPhone'dan, iPhone'dan oynayanlar için ise arkadaşlar benim gibi zaten başka ülkeden bir Apple hesabı açıp oradan güncelliyorsunuz o hesaba girerek. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Pokemon Go'da ikinci nesil Pokemon'ların gelmesi güzel oldu arkadaşlar. Bir yenilik getirdi olaya. Yeni Pokemon'ları koleksiyonluk olarak yakalamaya devam edeceğim. Budapeşte'den izlenimlerimi özellikle fotoğraf olarak aktarıyorum Facebook sayfamızda. Bunu da unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Başka vloglarla belki yine birlikte olabiliriz. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle.